Herkese selam, Serdar Başkan ben. Çok acayip bir deney videosuyla karşınızdayım. Bu videoda geçen ay yaşadığımız deprem felaketinden bu yana televizyonlarda, medyada sık sık duyduğumuz bir kavramla ilgili bir takım deneyler yapacağım. Bu kavram zemin sıvılaşması. Zemin sıvılaşması arkadaşlar, nasıl diyeyim, üstte kuru bir zemin düşünün. Kuru ve gevşek bir zemin. Bunun altında da yeraltı suyla beslenen ıslak bir zemin var. Deprem olduğunda sallanıyor ve su üst katmanlara nüfuz ediyor. Su üst katmanlara nüfuz edince ne oluyor bu sefer? Oradaki kuru zemin, kuruymuş, sağlammış gibi görünen zemin sıvılaşıyor. Su gibi, sıvı gibi hareket ediyor ve üzerindeki bina doğru düzgün yapılmamışsa, gerekli şekilde yapılmamışsa, kazıklarla en alttaki kayaya bağlanmamışsa o bina artık maalesef devriliyor ya da yıkılıyor. Şimdi bu zemin sıvılaşmasını göstermek amacıyla, minyatür bir şekilde göstermek amacıyla böyle bir düzenek hazırladım. Bu düzenek şöyle çalışıyor. Göstereyim. Matkabın tetiğine bastığımda görüyorsunuz tabla sallanıyor. Şimdi bunun üzerine böyle bir kap koyacağım ve sıvılaşmanın, yani kumun sıvı gibi davranmasını güzel bir şekilde gösterecek. Burada pimpon toplarım var. Bunun içine biraz su koyacağım, kum koyacağım. Topları gömeceğim ve düzeneği çalıştıracağız ve toplar sanki böyle suyun içinden bırakılmış gibi yüzeye çıkacaklar. Bakalım olacak mı? Şimdi buraya birazcık önce su koymam gerekiyor. Alttaki yeraltı suyla beslenen yeraltı suyunun ıslattığı zemini oluşturmaya çalışacağız şimdi. Evet. Şimdi bunun üzerine ne yapıyoruz? Kum koyuyoruz. Rah! Üzerime döküldü. Biraz daha. Kum toplarımızı koyabiliriz. Bunu da şuraya koyalım. Bu da zemin üzerine inşa edilmiş bir bina olsun diyelim. Kenarlarını düzeltelim. Şimdi bunu çalkalayacağım ve bakalım neler olacak. Evet.
Suyu görüyorsunuz. Su zeminden yukarı doğru çıkıyor çalkaladıkça. Ve ilk top, şunu tekrar yerine alacağım. Bakın buradaki top tamamen yüzeye çıktı. Çünkü görüyorsunuz burası artık çamur gibi oldu. Şunu kaldıralım. Bu bina tamamen burada toprağa gömüldü zaten yarısına kadar. Bunu kenara alalım. Biraz daha çalkalayalım bakalım. Bakın diğer toplar da yüzeye doğru çıkıyor. Görüyorsunuz üstteki katman kuruydu. Aşağıyla bir bağlantısı yoktu. Ama zemin çalkalanmaya başladıkça, kap çalkalanmaya başladıkça daha doğrusu kum tamamen bir çamur haline geldi. Bir sıvı karışım haline geldi ve toplar kaldırma gücünün etkisiyle de tabii ki içleri hava dolu. Ne oldu? Bu sıvının içinden yüzeye yükseldi. Eğer bunun üzerinde ağır bir yapı olsaydı, ki az sonra bunu da deneyeceğiz. Bunun üzerinde ağır bir yapı olsaydı o da ne kadar sağlam olursa olsun bir şekilde kumun içine gömülecek. Onun ayakta kalmasını sağlayan şekli bozulacak ve eninde sonunda devrilecekti ya da olduğu yere çökecekti. Biz toplara herhangi bir müdahalede bulunmadık. Sadece çalkaladık. Şöyle göstereyim size doğru. Bu bir kek karışımı gibi bir şey haline geldi. Su yüzeye kadar çıktı neredeyse. Demin şu seviyedeydi. İki parmak falan ıslak kum vardı ve tamamen yukarı çıktı. Şimdi şöyle bir şey. Burada parke taşı var bir tane. Bununla göstereceğim. Bunu sağlam bir bina olarak düşünün. Aynı şekilde buraya koyacağım. Yine bir zemin hazırlayacağız. Bu şekilde burada duracak ve bakacağız nasıl tepki verecek. Az önceki kabın biraz daha büyüğünü hazırladık. Altta yine ıslak yeraltı suyuyla ıslanmış kum var. Onun üzerinde de daha kuru bir katman kum var. Şimdi bunun üzerine ağır büyük bir binayı temsilen bu arkadaşı yerleştireceğim. Biraz da şöyle gömelim ki devrilmesin. Ve düzeneyi çalıştırdığımızda bakalım ne olacak, merakla bekliyorum. Bakın gömülüyor bayağı. Az önce burası kuru gibi görünüyordu. Şu an nasıl göründüğüne bir bakın.
Gerçekten inanılmaz. Eğer siz zemine ulaştırmazsanız şeyi, direkleri, zemin burada şu kabın tabanı oluyor. Ulaştırmazsanız bina belli bir noktasına kadar suyun içine gömülüyor, çamurun içine gömülüyor. Aslında kuru sandığımız, sağlam sandığımız zemin artık herhangi bir yapıyı destekleyebilecek herhangi bir mukavemete, güce sahip olmuyor. Bütün gücünü kaybediyor ve oradaki bina yıkılıyor. Türkiye'de buna benzer çok fazla alan var arkadaşlar. Anadolu Yarımadası oluştuktan sonra nehirler vesaireler oluşuyor ve bu nehirler kıyı şeritlerine ve alçak noktalara bol miktarda tortu taşıyor. Yaklaşık beş milyon yıldır bu süreç devam ediyor. Bu, buralar bir süre önceden ovalarmış, buralarda tarım yapılıyormuş. İnsanlar genellikle dağlara doğru yerleşiyorlarmış ki dağların daha sağlam olduğunu belki biliyorlardı. Ama sonrasında bu inşaat e, çılgınlığıyla beraber biz bütün o ovalara, yani bu gevşek zeminlere, aslında akarsuların e, yıllarca, milyonlarca yılda oluşturduğu o alüvyon zeminlere biz binalar yapmaya başladık. Aslında bu zeminde zemin suyu her zaman vardı. Üst taraf sağlam görünüyordu. Binaları yaptık ama işte bir depremde böyle çalkalanınca o su yukarı çıktı ve zemini bozdu. Zemin bozulunca da binalar şey oluştu. Taşı bir göstermek istiyorum size. Bakın şuraya kadar neredeyse çamura gömülmüş durumda. Şöyle içine yerleştireyim tekrar. Şimdi bu binanın altına o sağlam direkleri, kazıkları, beton kazıkları temsilen birkaç parça cıvata e, sokmaya çalışacağım. Ve uygun şekilde yapılmış binaların nasıl davrandığını aslında görmeye çalışacağız bu sefer de. Şurada başka bir tanesi var. Ona bir işlem yapacağım şimdi. Sallayalım bakalım ne olacak.
Evet, gördüğünüz gibi bu kazıkları olan ayağı zemine basan, sağlam zemine basan taş yerinde kaldı bir şekilde. Bu yine az önceki gibi devrildi. Şimdi şunu bir kenara alıp ben şunu sallamaya devam etmek istiyorum. Bakalım neler göreceğiz. En azından gömülmüyor. Gömülmediği için de şeyleri bozulmuyor. Nasıl diyeyim? Taşıyıcı unsurları bozulmuyor. Bozulmadığı için de bina bir şekilde ayakta kalabiliyor. Yine onu çıkaralım. Ne kadar gömülebilir merak ediyorum. Şiddeti arttırdıkça sıvılaşmanın hızı da yoğunluğu da artıyor. Şiddeti de artıyor. Bayağı bir gömüldü. Çorbaya dönüştü toprak. Az önce kuru olan şu şekilde olan toprak ya da kum bakın bayağı çorba gibi oldu. Evet, şimdi daha küçük bina modellerim vardı. Bu küçük tuğlalardan yaptığım. Şöyle koyalım. Evet. Zayıf temelli alçak katlı bir şey. Bu da ona benziyor. Bunu biraz. Yani şimdiden sıvılaştı bile. Bakalım şimdi ne göreceğiz? Fazla şiddetli oldu. Evet.
Top ne ara çıktı yukarı? Ben onu görmedim. Fışt diye yukarı çıktı hemen. Çok enteresan. Gördüğünüz gibi bu tamamen gömüldü. Bu biraz daha uzundu. Bu da öne doğru yattı. Sallamaya devam ettikçe de aşağı doğru gömülmeye devam ediyorlar. Bu arada matkap yandı. Emektar bir matkabımızdı. Neyse şey yaparız. Matkaptan geliyor koku. Biraz da tahtadan geliyor. Bakalım biraz daha. Evet, bu küçük olan böyle bayağı öne doğru devrildi. Bu da öne doğru devrildi. Top da buradan yukarı çıktı. Bu videoda enteresan bir dizi deney yaptık. Ve neden binalar konusunda biraz daha özenli olmamız gerektiğini, hatta çok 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 daha fazla özenli olmamız gerektiğini göstermeye çalıştım. Yani normalde düşününce böyle bir şeyin olacağı insanın aklına gelmiyor. Tabii bu olan biten bir deprem anında bunun milyonlarca kat büyüğü ortaya çıkıyor. Çok daha büyük araziler var, çok daha büyük kuvvet var tabii ki. Su zemine doğru nüfuz ettikçe zemin az önce de dediğim gibi taşıyıcı özelliğini tamamen kaybediyor ve üzerindeki yapılar yüz binlerce, yüzlerce, binlerce ton ağırlığındaki yapılarda ne oluyor bu sefer? Gömülüyorlar, yamuluyorlar, devriliyorlar, yıkılıyorlar. İşte şuna benzer sistemler yapmak gerekiyor en azından bu tarz zeminlerde. Türkiye'de bu tarz zeminler üzerine kurulmuş ve üzerinde milyonlarca insanın yaşadığı pek çok yer var. Evet, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben beğendim. En azından sürekli bizi tehdit eden bir unsuru gözlerimizle görmüş olduk. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.